Evet. Şimdi birinci güzergahımızı tanıyalım. Başlama noktasındayız. Sol sinyalimizi verdik. Yine müsaitse ilk şeride, müsait değilse ikinci şeride çıkış yapıyoruz buradan da. Evet, buradan sonra yine önümüzde L parkımız var. Başlama noktamızın altındaki ilk ışığı düz geçiyoruz ve yine L park alanımıza girip oradan L parkımızı yapıp çıkmamız lazım. Evet, ışıklardan çıktık. Hedefimiz ileride L park alanına girmek. L park alanımız burası. Geri L dönme alanı. Burada L parkımızı yapıp çıktığımızı kabul edelim. Şu an burada durduk, komisyonumuzu bindirdik. Buradan sonra ilk hedefimiz artık en sol şeride geçebilmek. Çünkü diğer alttaki ışıklardan U dönüşü yapmalıyız. Önümüzdeki o caminin olduğu ışıklardan U dönüşü. üç dört şerit birden atlıyoruz. üç şerit atladık, dördüncü şeride yerleşiyoruz. Kaldırımın kenarına kadar geldik. Buradan sonra hedefimiz önümüzdeki ilk ışıktan U dönüşü yapmak. Yani şu Hilal Camisi'nin ışıklarından U dönüşü yapacağız. Evet, Hilal Camisi'nin ışıklarından yeşil ışığımız yandı. U dönüşümüzü yapıyoruz. Buradan da döndüğümüzde yine soldaki bir, iki şeridi atlayıp üçüncünün içine girelim. Yani sağdan ikinci şeride girmiş oluyoruz. Artık ilk hedefimiz sağ ayna kontrolü, sağ sinyal ve yirmi beş metre geri geri parkuruna girmek. İlk olarak yapacağımız işlem yirmi beş metre geri geri. Bu siyah aracın yaptığı gibi. Geri düz gitme, yirmi beş metre alanın tabelamızı gördük. Sarı çizili alanlar. Burası yirmi beş metre geri geri. Burayı yaptık, çıktık, kabul edelim ve hemen üstünde gördüğümüz gibi paralel parklarımız var yine. Paralel parklarımızı da buraya girerek yapıyoruz ve buradan çıktıktan sonra yine artık ışıklardan düz devam edeceğiz. Burada da paralel park alanımız, hatchback yazan tabelalı yerlere giriyoruz. Çünkü bizim aracımız hatchback bir araç. Buradan düz devam ediyoruz.
Yine bu ışıkları da düz geçeceğiz. Işıklardan hemen sonra burası sağlık ocağı. Sağlık ocağının ışıklarını geçtikten sonra ileride U dönüşümüz var. Evet, sağlık ocağı ışıklarından kalktık. Biraz daha ileride artık hedefimiz U dönüşü için sağa yanaşmak. Ayna kontrolü ve sinyalimizi unutmadan burası U dönüş alanımız. Buradan hemen sağa doğru dönüşler yapıyoruz. U dönüşlerimiz burası. Burayı yapıp çıktıktan sonra yine ana yola katılış yapıyoruz. U dönüşü yapıp çıktık kabul edelim. Buradan ana yola katılış için yine yol girişine geldik. Sol taraftan gelen yoksa devam ediyoruz. İkinci şeridin içine gireceğiz. Varsa burada mutlaka durup beklememiz lazım. Hı. Buradan ikinci şeride girdik. Ve artık güzergahımız yine yukarıya doğru, biraz sonra sağa yanaşıp yukarıya doğru devam edeceğiz. Buradan sağ ayna kontrolü ve sinyal, sağ şerit. U dönüşünden sonra en sağa yanaşıp buradaki önümüzdeki virajdan yukarıya dönüş yapmak hedefimiz. Aytemiz Petrol'ün oradaki virajlı yoldan kalkış yaptıktan sonra ilk hedefimiz sol ayna kontrolü, sol sinyal verip sola doğru yanaşmak. Orta şeride girelim burada. Orta şerit her zaman güvenlidir. Hı. Buradan düz devam ediyoruz.
Buradaki ışıkları geçtikten sonra ilk hedefimiz sağa yanaşıp orada yokuş dur kalkları yapmak. Ortalama hız tespiti tabelası görünüyor. Oralarda hedefimiz sağa yanaşıp yokuş kalkışlarımız için dur kalk yapacağız. Evet, ışıktan kalkışımızı yaptık. Kavşağa geçtikten sonra kavşağın içinde acele etmeyin. Şimdi buradan sonra sağ ayna kontrolü, sağ sinyalle sağ şeride yanaşıyoruz. Orada dur kalklarımızı yapacağız. Şu araçlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi dur kalk için sağ yanaştı. Devam edelim buradan. Yapmış kabul edelim. Geldik. Bakın. Orada beyaz tabelalı bir direk var. Orası bizim eğimli yolda kalkış alanımız. Burası. Burada normal dur kalkımızı yapıyoruz. Sonra biraz daha ileride ani fren alanımız var. Şu mobeseleri falan geçiyoruz. Yine aynı şeritten devam edeceğiz. Önümüz boşsa aynı şeritten. Gördüğümüz gibi sağda elli tabelasından sonra ani fren alanı yazısı var. Burada da ani frenimizi yapıp sonra orta şeride katılıp artık Göveçli'ye doğru devam ediyoruz. Burada yokuş yukarıya kalkışlar bittikten sonra herhangi yapacağımız bir işlem kalmadı. Burada dikkat etmeniz gereken sollamalar olsun, trafik kontrolü olsun, bunlara dikkat etmek. Ta ki Göveçlik köyüne kadar devam ediyoruz. Sağ şerit müsait olduğu sürece hep sağ şeritten akışa devam edeceğiz. Burada herhangi bir dolmuş durur kalkarsa ya da herhangi bir sıkıntı olursa o zaman sollama yapabilirsiniz. Ama sollama yaptıktan sonra devamlı sol şeritten de devam edemeyiz. Sağ şeride geri dönmeliyiz. Ve burada dikkat ettikleri bir husus daha, şuradaki yaya geçidindeki elli hız sınırımız. Burada da hızımızı elliye düşürüp yaya yoksa elliye düşürmemiz yeterli. Yaya varsa gerektiği kadar yavaşlarız. Ondan sonra hız sınırımız tekrar seksene çıkıyor. Artık normal hızımızla devam edebiliriz.
Şimdi buraya geldik. Göveçlik köyündeyiz. Şu kırmızı Kuzey Deniz tabelasının olduğu yerlerdeki virajda sola girelim. Nedeni ileride döner kavşağımız var. Oradan U dönüşü yapacağız. Sola dönüş yapacağımız için sol şeride yanaşmamız gerekiyor. İlerledik. Hız sınırlarına da dikkat ederek artık döner kavşağa yaklaşıyoruz. Buradan U dönüşü yapıyoruz ve devam ediyoruz. Sinyali unutmayacağız. Sinyaller çok önemli. Evet, döner kavşağa girmek üzereyiz. Döner kavşağın içinde aşağıya doğru dönen kimse yoksa devam edebiliriz. Aşağıya dönen olursa biz dışarıdan gireceğimiz için dönüş hakkı ondadır. Bizim yol vermemiz gerekiyor ve buradan U dönüşümüzü yaptık. Yine yola katılış yaptık. Devam ediyoruz buradan. Ta ki önümüzde A yüz bir marketi geçinceye kadar hep sol şeritte kalalım burada. Çünkü burada sağda genellikle araçlar durur. Sıkışıp kalmayalım orada. yüz bir marketi geçince sağ ayna kontrolü ve sinyalimizi yaptık. Sağ şeride geri dönmeliyiz. Devamlı sol şeridi işgal etmek sarı hata. O yüzden işimiz bittiğinde sağa geri döneceğiz. Yine burada önümüze elli hız sınırımız geldi. Hızımızı elliye kadar düşürmemiz yeterli. Yaya yoksa. Yaya geçidi bittikten sonra tekrar normal yolun hız sınırı devreye girer.
Evet. Buradan sonra düz devam ediyoruz. Artık trafiğin akışına göre gerekli şekilde sollama gerekiyorsa sollama yaparak, gerekmiyorsa bu şeritten devam ederek artık bitişe doğru gidiyoruz. Önümüzde iki şeritli yol, üç şeritli yola dönüyor. Biz ortadan devam ediyoruz. Bakın üçüncü şerit sağdan açıldı. Biz ortadan devam edelim. Çünkü henüz daha dönüşler yapmayacağız. Burada dik inişlerdeki ışığı düz geçeceğiz. Evet, bu ışığı, bu ışığı düz geçtikten sonra kavşağa geçelim. İlk hedefimiz sola yanaşmak artık. Şimdi burada şu telefon vericisi olan büyük trafo var. Dolmuş durakları var solda gördüğünüz gibi. Bunları gördüğünüz zaman sol şeride gireceğinizi hatırlayın. Ve geçiş yaparken uzun çizgilere de dikkat ediyoruz. Sinyallere dikkat ediyoruz. En sola yanaştık. İleride yine sol cep açılıyor. Cebe girip aşağıya doğru dönüş yapacağız. Evet, cep yaklaştı. Cebe giriyoruz. Yine bizim ışığımız solu gösteren ok işareti olan ışık. Ortadaki ışık düz gidenleri. Sola aşağıya doğru dönüş yapacağız. Buradan sonra ışığı geçtikten sonra dikkat edelim. Sağımızdan bizimle dönen kimse yoksa genişleyip sağ şeritten girelim. Burada biraz dikkat gerekiyor. Evet.
Artık sınav bitirme noktamıza yaklaştık. Yine bakın burada Ege Bahçe var. Buradan sonra bir sağ şeride yanaşalım müsaitse. Sonra ışıkları geçtikten sonra artık sınav bitirme noktamız. Son ışığımız buraya da geçtikten sonra bitirme alanımıza yanaşacağız. Kavşağı önce bir geçelim. Kavşağın içinde herhangi bir sinyal yapmayalım. Şimdi artık yavaş yavaş sağ ayna kontrolü, sağ sinyal. Sağdaki yine çocuk oyun parkına geçince yavaş yavaş sağa doğru yanaşıyoruz. Evet. Trafik ışığı levhasının yanındayız. Üçgen trafik ışığı levhasının yanı artık başlama ve bitirme noktamız. Ve burada sınavımızı sonlandıracağız.